Bu, bu oyundan dokuzda dokuz çıkar mı Ender? En önemlisi bu.
Oyundan zor. Evet hocam.
Fatih Terim nerede ya?
Şeyde, tribündeydi.
Fatih Terim teknik adamlığında acaba kaç defa atıldı?
Son yedi yılda otuz üç.
Son yedi yılda bu. Teknik adamlık döneminde kaç defa atıldı acaba? Yılda otuz üç.
otuz üç maçta son yedi yılda takımıyla beraber olamamış Fatih Hoca.
Hocam bir şey söyleyeyim mi kestirmeden? Fatih Hoca'nın seneye Galatasaray'a zarar verir miyim, vermez miyim düşüncesinde olması lazım.
otuz dört olmuş pardon.
Fatih Terim'in seneye Galatasaray'a zarar verir miyim, fayda sağlar mıyım diye düşünmesi lazım ve gereğini yapması lazım, çok net. Bu seneki Galatasaray takımına bakıyorum. Ya genelde bakıyorum. İşte puana muana bakıyorum da puan muan hikaye. Galatasaray takımına bugün şöyle bir baktım. Bu kaçıncı maç abi? Ölmüş ağlayanı yok Galatasaray takımının ya. Ve size bir şey söyleyeyim. iki sıfır iken hakem üç dört sarı kart gösterdi. Hatay'ı frenledi. Öyle uyanıklık yaptı ki çat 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 Hataylı topçular topa girememeye başladılar. O omuz atmaya bile reaksiyon göstermedi Galatasaray takımı ya. Hakemin attığı omuza bile reaksiyon gösteremedi, uyanamadılar. Dört ha itiraza gösteriyorsun. Yani diyeceksin ki ya niye itiraz ediyorsun? Yani çok kolay. Ama öyle isyan ediyor ki topçu, olacak şey değil verdiği karar. İsyan ediyorsun, adam hırsından kolunu falan ısıracak ya. Üç tane kart var öyle. E adam giremedi. Hatta ben dedim ki teknik adam acaba alacak mı? Almadı o da.
Almadı.
Nitekim hep şey yaptı. Sakinleşin, sakinleşin. Sahanın içinde de kaptan, kaptan bir yerde ben kaptanım falan dedi ama hikaye. Kaptan itiraz etmek yok. Ama delirdi futbolcular sahanın içinde. Öyle uyanık kartlar gösterdi ki Hatay'a hani gaz freni vardır ya şey motor freni vardır hani. Fren yapmazsın da motor freni yaparsın, alırsın vitesi, öyle yaptı. Ondan bile faydalanamadı Galatasaray topçular, uyanamadılar. Lan o zaman sarı kartlı oyuncuların üstüne gitsenize. Belki eksiltirsin, uyanık. Hani basketbolda yaparlar ya turnike. Adam üç dört faul aldı mı üstüne gidersin. Kenara çekilir, bırakır.
Attırmak.
Çünkü bastı mı gitti. Oyuncu eksilecek. Onu bile yapamadı Galatasaray takımı ya. Sahanın içinde. Önemli adamların üstüne gitsenize bir ikiye bir filan. Bir daha faul yaptığını sarı kart aldırın adama. Nerede onu yapacak güç? Galatasaray'da güç yok.
Galatasaray hep geri gitti. Neymiş efendim? yüzde altmış yediye yüzde otuz, yüzde altmış üçe yüzde otuz yedi mi ne? Yani üçte iki Galatasaray fazla oynamış. Öteki üçte bir oynamış. Bugün Hatayspor takımdı. Galatasaray takım değildi. Hatayspor takımdı. Galatasaray takım değildi. Organize bir takımdı Hatay. Ne yaptıklarını biliyorlar. Hangi topçu nereye gidecek biliyorlar. on kişi kaldıkları zaman bile yüzlerindeki ifadeyi gördün mü? Ya. O anda bile dört yapabilirlerdi.
Pozisyon buldular, evet.
Hocam Fatih Terim'in seneye yeni yönetim mi gelir, eski yönetim mi kalır? Ben Galatasaray'a seneye kalırsam zarar mı veririm yoksa fayda mı sağlarım demesi gerekir hocam. Çok net bu. Ve dışarıdaki Galatasaraylılar biraz fazla omurdanmaya başladılar Fatih konusu. Arda'yı aldırması maldırması bak görüyorsunuz işte Arda'nın halini. Zorlata zorlata yönetim Arda'yı aldırdı. Hani Arda? Yani yol ayrımındalar bence. Teknik olarak yol ayrımındalar bence. Ama yeni yönetim mi gelir, bu yönetim mi kalır? Onu biliyorum.
Galatasaray'ın bugün kaybettiği puanla şampiyonluk yarışını zora soktuğunu düşün.
Bunun, bunun şampiyonluğu, bunun, bunun ben şeye yani bugünkü maça da bağlamıyorum.
Yani
Genele bağlıyorum Galatasaray için.
bir süreci anlatıyorsunuz siz.
Tabii. Tabii. Bugün Fatih nerede ya? Gene tribünde. Gene tribünde ya. Gemi boşta gidiyor abi şeyde, denizde. Kaptanı yok geminin. Kaç maçtır kaptanı yok geminin ya? Sus be arkadaş ya. Sus ya. Takımı konuşsun. Sen konuştukça takımı susuyor. Al işte buyur. Bundan sonra ne olur? Hikaye. Şampiyon olacak takım havası var mı Galatasaray'ın? Bir isyan var mı? Hani böyle bir mağlup olur da ya ısırırsın mısırırsın filan olacak şey değil ya.
Hiç yok.
Topçuların haline bakıyorum abi.
Gireni çıkanı.
Oo.
Hiçbir reaksiyon yok dediğiniz gibi hocam.
Hiçbir şey yok ya. İsyan yok. Hoca.
Doğru.
İsyan yok. Yani Mevlam kayırı oynuyorlar. Hikaye oynuyor.
Kab- kabullenmişlik var.
Evet.
Yani
Ama bir şey var takımın içinde, onu söyleyeyim. Takımın içinde bir şey var. Gözüküyor. Yakında patlar.
Hocam var ama bir de oyun da kötü değil mi? Yani tamam var.
çok eksik var ama
Hep böyle yani takımdaşlık, takım ruhu yok, reaksiyon verme, bunlar doğru konuşuruz ama hiçbir oyun da oynamıyor Galatasaray takımı. Şimdi Galatasaray eksikliğini doğru.
Ondan bahsediyorum ya.
Galatasaray eksikliğini sayıyoruz ya hocam. Hatayspor'da da dört tane önemli oyuncusu eksik.
evet.
İlk on birden dört tane oyuncusu eksik.
Boupendza yok, takımın yarısı.
Ha, dört tane de
Öyle yani bakın.
Ya Rea Falcao golcü değil mi?
oyuncu eksik hocam. Evet.
Ben Falcao'yu ceza alanı içinde isterim. Önünde isterim. Ya Falcao top almaya sol açığa sağ açığa gitti ya.
Orta sahaya geliyor.
Alamıyor topu. Sol açığa sağ açığa gidiyor.
Çok güzel.
Lan Falcao'dan ben
Niye hocam?
Evet.
sol açıktan topu alsan ne olur? Falcao almasan ne olur?
Tabii.
Topu taşıyamıyor ki oraya Galatasaray takımı.
Sen orada dur, orada vuruş yapacaksın bana.
Tabii. Hocam çok
Ama çocuk alamayınca oralara gidiyor.
Bir tane.
çok güzel bir konu açtınız. Niye? Bir oyun kurgusu yok, bir planı yok Galatasaray'ın ucunda.
Hiçbir şey yok.
Olmadığı zaman Falcao ne yapıyor? Kendi iyi niyetle çizgilere gidiyor. Esas ne olacak? Topu getiren değil, topun getirildiği oyuncu olacak değil mi Falcao?
Evet. O bitirici.
İki takıma bakıyorsun.
Değil mi Mehmet?
Tabii o bitirici.
İki takıma bakıyorsun. Beyazlı takım, kırmızılı takım. Biri takım, diğeri takım değil. Biri takım, diğeri.
İlk yarı özellikle. İlk yarı çok daha
Yani Avrupa'dan bir adam gelse hiç tanımasa iki takımı da ya bu takım takım da bu hikaye diyecek. Fiyasko diyecek. O kadar net abi.
Hem de Hatayspor'un da ciddi eksikleri var saha içinde ya.
var.
Dört tane ilk on bir oyuncusu oynamıyor. Buyur.
Onlarda da var tabii.
Es ne diyor Erman Hoca?
Bu Penza'yı öne çıkarıyoruz ama
Ama takım gibi saha içinde diyor ki top rakipteyken ayağındayken bir duruşları var.
Giren, çıkan.
Tabii.
E ne oynadığını biliyor.
Giren, çıkan gibi
Tabii bir oyun ezberi var.
Tabii.
oynuyor.
Tabii.
Ha eksik oynuyor, fazla oynuyor. Girenle çıkan arasında takımın sistemi değişmiyor.
Yapısında bir değiş.
Genelde
Sisteme bağlı değil, şeye
Hoca
genelde tabii tabii.
bağlı değil, şahsa bağlı değil.
Genelde böyle oynuyor
Hatayspor'un oyun
e,
zaten Hatayspor takımı.
planı şahsa bağlı değil, evet.
aynen.
Sisteme bağlı.
Hocam
Görüyor. Ben Hatay'ın hangi maçını seyretsem aynı şeyi
Böyle tabii.
şey tabii
görüyorum, aynı olayı
Aynı hep böyle
Beşiktaş'a karşı da Fenerbahçe'ye
tabii.
açık oynuyor.
Evet, evet,
karşı da böyle oynadı.
O,
evet.
Böyle oynadı.
hocam oyun yapısı oyun yapısında bir eksiklik yok değil mi?
Onu görüyorum. Yok, hayır.
Yapısal eksiklik yok Hatayspor'da.
Giren çıkan
Çıkın.
Belli.
E Galatasaray,
belli şekilde oynuyorlar.
Ne oynayacağı belli.
Galatasaray takımı şampiyonluğa oynuyor.
Bir disiplinleri var.
Var.
Peki Ahmet Hocam şimdi dedi ki Erman abi, e, bu görüntüsüyle acaba Fatih Terim yarar mı ve sağlıyor, zarar mı veriyor? Bunun da öz eleştirisini hem kendisi yapmalı hem Galatasaray camiası. Bir yandan bu var. Öte yanda bu oyun, işte Reha Hoca da sordu, Erman Hoca da, bu oyun şampiyonluk vaat etmiyor, oyun vaat etmiyor dediler. Siz hem Galatasaray camiasının içindeki nabzı tutarak hem de oyun üzerinden nasıl görüyorsunuz bu iki görüşü, fikri?
Şimdi Erman Hocam'ın söylediği konu Galatasaray adına çok önemli bir konu. Ama bunu salt Fatih Hoca olarak e, bence görmemek lazım. Çünkü yakın zamanda Galatasaray'da seçimler olacak. O seçimlerde gelecek yönetimi de direkt ilgilendiren bir konu olduğu için takımın geleceğinin planlanması tamamıyla yönetim, teknik heyet tarafından ortaklaşa yapılması lazım.
Evet, tabii. Tabii orada bir tercih.
Biz burada şampiyonluk mücadelesini konuşurken ben hep iki açıdan yaklaştım. Bir, puan olarak. Puan olarak geride olabilirsiniz ama öyle iyi bir oyununuz vardır ki Galatasaray geçmişte yaşadı bunu. Fatih Hoca hatta dedi ki sekizde kapanır, on sekizde kapanır. Hı hı. O dönemde herkes de bunun kapanacağına inandı. Çünkü o oyunu oynuyordu Galatasaray. Ee, demek ki puan olarak kapanmayacak bir fark yoktu. Ama oyuna geldiğimiz zaman da oyun olarak Galatasaray'ın son haftalarda Ankaragücü maçıyla başlayan gözle görülür oyun eksikliği ki
O maç değil mi ilk sinyal? Hep
Evet.
Tabii.
o
gözle
Tabii.
Ankara Gücü maçı.
Tabii. iki bir kaybeden Ankaragücü
herkesin
Evet.
maçı.
ondan önce galip geldiği maçlarda bile belirli eksikler göze, Göz, göze çarpıyordu.
Hocam az önce Vardı Malatya maçı seksen sekizde zemin falan işte konuşuluyordu.
Evet.
Kasımpaşa maçı hatırlarsın hocam.
Evet.
Son dakikalarda işte penaltı. Hep yani zemin ağır, zemin, hava şartları, hakem vesaire bir şeylerle tolere ediliyordu. Yani ne yapılıyor? Halının altına devamlı o işte o oradaki çöpler atılıyordu. Bir şekilde örtüyordu. Ama şimdi hem skoru alamayınca hem de oyun da kötü olunca bu sefer farklı şeyler konuşulmaya başladı.
Oy,
Galatasaray'ın eksikliği, oyun eksikliği daha net görülmeye başladı.
oyuna geldiğimiz zaman da önemli olan bir, sizin net o oyun anlayışının olması. İki, elinizdeki futbolcuların form seviyelerinin o oyun anlayışını oynayacak seviyede olmaları. Fiziksel yön dahil olmak üzere. Ve her şeyden önce, her şeyden önce kafadaki kararlılık.
Tabii çok fiziksel olarak da çok eksik.
O kararlılığı da bazen takımlarda belki taraftardan, yönetimden ki pandemiden dolayı o desteği taraftarından alamıyor.